Abdurrahman Gazi Türbesi Erzurum'un iki buçuk kilometre güneydoğusunda Eğerli Dağı Sığve yamacında Abdurrahman Gazi Camisi'nin Hacı Ahmet İzzet Paşa Camisi yanındadır. Türbeye yanındaki Abdurrahman Gazi Camisi'nden girilmektedir. Türbenin giriş kapısı üzerindeki bin yedi yüz doksan altı tarihli kitabeyi Hattat Salim yazmıştır. Abdurrahim Şerif Beygut Erzurum, tarihi anıtları, kitabeleri ve diğer birçok araştırmacıya göre peygamber ashabından hiçbir Abdurrahman Gazi Erzurum'a gelmiş olamaz. Burası bir başka kişinin mezarı olmalıdır. Ancak kimin olduğu belli değildir. Halk tarafından üretilen altı ayrı efsane Bilge Seyidoğlu tarafından Erzurum Efsaneleri, Erzurum Kitaplığı bin dokuz yüz doksan yedi olarak derlenmiştir. Abdurrahman Gazi Camii, Abdurrahman Gazi Türbesi'nin yanındaki Hacı Ahmet İzzet Paşa Camii olarak da tanınır. Son yıllarda onarılmıştır. Eski kaynaklar şehre iki buçuk kilometre mesafededir deseler de zaman içinde büyüyen şehir bu mesafeyi azaltmıştır. Burada tuvaletler, kurban kesme yeri de bulunuyor. Sol tarafta çeşmesi ve tek tük ağaçlarıyla açık piknik alanıdır. Yukarıdan şehir de çok güzel görünüyor. Cami kesme taştan ve çok güzel görünüyor. Türbeye iki taraftan giriliyor. Bir kapıda erkek girişi, diğerinde ise bayan girişi yazmaktadır. Kadına iyi olmayan bir bakış açısı bu olsa gerek. Karşıda Aziziye tabyaları, aşağıda şehir, Türbe Deresi, Yenişehir. Her taraf çıplak, ağaçsız. Arka tarafta gençlik ormanı olsa bile çıkışta solda ise ağaç görünmeyen bir arazi var. Çevrede söylenen burayı görmeden giden memur tekrar geri gelir derler.